Merhabalar, bugün e, Muğla stadındayız. Gördüğünüz üzere e, oldukça hızlı bir şekilde inşaatımız devam ediyor. Bizim tabii arzumuz, amacımız e, altı Ekim'de e, ilk maçımızı e, burada oynamaktı ama e, riske girmek istemedik. E, bitirdiğimizde e, seyircimiz bu stada geldiğinde yarım yamalak görmesin bazı şeyleri diye e, iki hafta sonraki iç sahamıza, yani on dokuz Ekim'e ilk maçımızı burada oynayacağız. Ben şimdiden Muğla Sporlu taraftarları on dokuz Ekim'de yeni stadımızda e, taraftarlarımızla beraber buluşmaya e, davet ediyorum herkesi. E, Gençlik Spor İl Müdürümle beraber, kulübümüzün başkanı e, Menaf kardeşimle beraber e, ve yüklenici firmaya hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok kısa süre içerisinde müthiş bir iş başarıldı. Ee, daha önceden işte çelik konstrüksiyonla yapılacak basit bir derme çatma stat mı olacak diye şüpheler vardı. İnanıyorum ki on dokuzunda buraya gelen e, Muğlalı kardeşlerim bu ortaya çıkacak olan eseri e, gerçekten büyük bir beğeniyle izleyecekler. Bu arada diğer illerde de bu stadın örnek olarak gösterilmesi, Muğla e, modeli diye bu stat'tan bahsedilmesi bizim için ayrı bir gurur kaynağı. İkinci, bir başka gurur kaynağı da o statlarda henüz yüzde otuzluk, yüzde kırklık inşaat tamamlanmış iken biz e, Allah'ın izniyle on dokuzunda ilk maçımızı oynayacağız. Tabii karşıki tribünümüzde inşaat devam edecek. İnşallah onları da e, en kısa zamanda bitirerek e, müthiş bir eser ortaya çıkartmış olacağız Muğla için. Hayırlı uğurlu olsun. Muğla'ya her şeyin en güzeline layık. E, İnşallah on dokuzunda takımımızın da galibiyetiyle ayrı bir sevinç yaşayacağız diye ümit ediyorum. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.